Merhaba arkadaşlar. Size e, Bangkoklu ile ilgili e, kısa bilgiler vermek istiyorum. Çünkü arkadaşlarımız çok soruyor. Tüm mesajlara dönüyorum. Gerçekten hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Profesyonel değilim. Fakat elimden geldiği kadar arkadaşlarıma kendi tecrübelerimi paylaşıyorum sadece zaten. Ve e, gerçekten de e, hani e, bitkilerim çok sağlıklı. Beni takip eden dostlarımız bilirler. Öncelikle e, Bangkoklu'da yapılan hata şu bence. Bazı arkadaşlarımızın görüyoruz. Çok gerçekten cılız dallı, işte cılız yapraklı, çok fazla e, ince görünen, hani böyle dolgun dolgun, dolu dolu saksılar görünmüyor. Onların tek kusuru arkadaşlar güneş eksikliği ve su eksikliği. Bu bebekler gerçekten suyu çok fazla seviyor. Yani normal bir sukulentten iki kat daha fazla su vermemiz gerekiyor. Toprak kurudukça bolca sulamak gerekiyor. Hatta bakın yaklaşık her gün suluyorum. Toprak hala nemli. Çünkü benim bölgem şu an video çekerken bile zorlanıyorum. Çok rüzgarlı, yaz kış rüzgarlı ve toprağım hemen kuruyor. Bu yüzden de toprak tamamen kuruduğunda böyle saksı altlarından çıkana kadar tamamen suluyorum. Ayrıca tüm saksılarımın altları delik. Hepsi delik. Yani ben kendim deliyorum. Mesela porselenler nasıl diyorlar. İşte bu da delik arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsini bir şekilde matkapla veya bıçakla deliyorum. Bangkoklu dediğimiz bu güzellik gerçekten sukulentlerin bence şahı. Çok büyük sevgi içeriyor. Bunlar benim satışa çıkacak olan yavrularım. Büyümeyi bekliyorlar birazcık. Sanki bunlar biraz hazır gibi. Bakın arkadaşlar, saksı seçiminde özellikle bunu böyle göstermek istedim. Yayvan, ağzı geniş ama derin olmayan saksılar tercih ediyorum. Çünkü zaten çok fazla kök yapmıyor ve kollarını atarak bu şekilde yayılıyor. Bunu sarkması için böyle bir saksıya diktim. Hani sarksın birazcık görsellik oluştursun diye. Fakat buna dikmemin amacı, buna dikmemin amacı da tamamen yayılması. Bu kolların büyüyüp kök atıp tekrar yeni bebeklerle işte saksıyı doldura doldura ilerlemesi için. Kış dönemi uyuyor dedik. Size uykuda bir tane bitki göstermek istiyorum. Onu su vermedim ve uyandırmadım. Bakın arkadaşlar, şu an uykuda uyuyor. Ve e, su vermek, buna hiç su vermedim. Özellikle göstermek için. Su verdiğimizde de bu şekilde e, yapraklarını su depolayarak, kollarını çıkararak yavaş yavaş büyüyor. Aslında yavaş büyümüyor. E, yaklaşık bu saksı uykudaydı on beş gün önce. on beş günde bu hale geldi. Çok hızlı büyüyor. Çok aşırı yaz sıcaklarında bir durma evresi yaşıyor ama e, onun dışında bir de kış dönemi uykuya geçiyor. Fakat onun dışında asla büyümeyi durdurmuyor. Bu kollar arkadaşlar birazcık büyüdüğünde Böyle yaklaşık bir on kuruş kadar olduğunda keserek tekrar dikip köklendirebilirsiniz. Mesela ben bunu bir koldan dikmiştim. Çıkarayım, köklenmiş mi? Tekelle zor oluyor, çok da acemiyim. Evet, bakın çok güzel köklenmiş. Kolu kestim ve diktim sadece. Bu zaten ne olacak? Büyüyecek arkadaşlar. Çok hızlı büyüyecek. Dediğim gibi bunlar benim yavrularım, bir de balkon kısmında var. Dediğim gibi arkadaşlar çok güneş, yaklaşık bakın burası açık teras. Sadece üstümde e, yağmur veya doludan, aşırı doludan, yağmurdan korumak için bir aparat var. Şeffaf fakat güneş geçiriyor gördüğünüz üzere. Bunlar tüm gün güneşte benim. Böyle e, hani en az güneş alan sukulentim sekiz dokuz saat. Tüm gün güneşteler. Susadıkça bol su veriyorum. Ve bütün sukulentler, bunlar da özellikle Bangkoklu'da tamamen arkadaşlar dış mekan bitkisi. Öncelikle bunu kabul edeceğiz. Bakın bu uykudan uyandı. Aklıma gelenleri söylemek istiyorum ama böyle video çekince de bir tuhaf oluyormuş insan. Dediğim gibi tek sırrı var. Çok güneş, çok su, açık alan, bol rüzgar, bol esinti ve yağmur yağdığında ben şu alana çıkarıyorum hepsini. Bütün çiçeklerimi ve e, sulanmasını sağlıyorum. Yağmur suyu da seviyorlar tabii ki bütün bitkiler gibi. Böyle Hindistan cevizi kabuğuna dikmiştim. Aslında böyle saksı diplerinde çok mutlu yaşıyorlar. Ben onu fark ettim. Fakat bunlar satışa çıkacağı için ayrı ayrı diktim. Şu sandıkların da dolmasını ümit ediyorum. Bu sepetin de böyle dolmasını ümit ediyorum. Hatta size şu kaktüsümün dibine düşmüş olan, bakın bir Bangkoklu yavrusunun çıktığını gördüm. Bir tanesi uykuda. Bunu seviyorum ben. Bakın hatta burada da varmış, şimdi fark ettim. Aslında saksı diplerinde arkadaşlar çok mutlu mesut yaşadıklarını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bunları ayırdım. Yaklaşık kırk iki yavrum var. Bunlar satışa çıkacak. Kendi saksımda var. Büyüte büyüte ilerleyeceğim. Sormak istediğiniz sorular olursa cevaplarım arkadaşlar. Bu acemi çekim için özür diliyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.